Herkese merhabalar, İğnemden Oyalar YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir örneğin anlatımıyla karşınızdayım. Umarım siz de videomu beğenirsiniz. Videomu izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abonelik ücretsiz. Örneğimin anlatımına geçmeden önce bunları söylemek istedim. Ee, iplerim görmüş olduğunuz gibi oyalı, dört katlı son ip, krem rengi beş yüz numara. Bu da lila rengi lilac son ip. Görmüş olduğunuz gibi iki tane, iki tane ip kullanacağım. Daha doğrusu lila rengini ben önceden yaptım. Örneğimi bakın böyle. Şimdi size anlatımını krem rengi iple yapacağım. Hem daha net görürsünüz, daha iyi anlarsınız diye böyle düşündüm. Görmüş olduğunuz gibi ekranda minyatür gül yapımı anlatacağım. Şimdi iğneme krem rengi ipimi taktım. Şöyle bir çeksem daha iyi göreceksiniz diye düşünüyorum. Parmağıma dolayarak halka yapımı da yaptım. Daha sonrasında bir düğüm atıyorum. Görmüş olduğunuz gibi parmağımda halka. Bu halkanın içerisine on dokuz tane pırpır yapıyorum. Şu halkadaki ipi yararak yapmamaya dikkat ediyorum ki gülüm kolay ve güzel olsun diye. İlk pırpırımı yaptım. Tam böyle birbirine eşit, olabildiğince birbirine eşit yapmaya çalışacağım. on dokuz tane pırpır yapacağım. Görmüş olduğunuz gibi ikincisini de yaptım. Üçüncüsüne geçiyorum. Parmağımdan çıkardım halkayı da hani kolaylık olsun, ip de yarılmasın diye. Üçüncüyü yaptım. Bakıyorum şöyle düğümü atmadan önce yanına getiriyorum pırpırı, bakıyorum eşit olmuş mu diye. Eşit olduysa düğümümü sıkıyorum. Evet, bu üçüncüsü. Dördüncüye geçiyorum. Söylediğim gibi tam on dokuz tane bu pırpırdan yapacağım. on dokuz tane pırpırımı yaptım. Görmüş olduğunuz gibi bu halkayı sıkıp kapatmıyorum çünkü bize lazım olacak. Tekrar iğnemi iplik taktım çünkü ipim kısa kaldı. Öyle devam etsem ortasında yarım kalacak, başında. on dokuz adet pırpırımı yaptım halkamın içine. Görmüş olduğunuz gibi on dokuz tanesi bittikten sonra halkayı büzüp kapatmıyorum. En son ki pırpırdayım. Şimdi pırpırların arasına zürafa yapıyorum. Böyle küçük bir zürafa olmayacak. Çok da büyük değil tabii ki. Görmüş olduğunuz gibi. Yaptıkça göreceksiniz siz de şimdi. Pırpırları birbirine bağlıyoruz şimdi bir nevi. Bütün on dokuz tane pırpırın içine zürafa yapacağız. İki tane yaptım. Devam ediyorum. Ne çok küçük zürafa ne de çok büyük olacak. Ortasını bulmaya çalışacağız inşallah. Bakalım. Devam ediyorum yapmaya. Bu gül çalışmasını yemenlerinizde kullanabilirsiniz. Motiflerinizin ortasına tohum olarak da kullanabilirsiniz. Daha büyük gül motiflerinde gayet şık ve tatlı duruyor. Instagram sayfasında minyatür gül kraliçesinin bir modeli. Devam ediyorum yapmaya. Zürafalarım bitmek üzere. Halkamızı sıkmadık. Gülümüzü yaparken küçük kal-, küçülmesin. Döndürmemiz için gerekecek bol kalması. Tekrar devam ediyoruz. Son bir tane zürafamız kaldı. Evet. Zürafayı bitirdik. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde karşıya geçip birbirine bağlamayacağız. Çünkü dönerek gül olacak. Şimdi geri döndüm. İlk zürafamın içine tam dört adet sık iğne yaparak başlıyorum. Sık iğne dedim ama sık zürafa. <laughs> üç oldu. Geçişlerdeki zürafaları saymayacağız. İçine dört tane yapılacak. Şimdi yan zürafaya geçiyorum. Geçiş zürafamı saymayıp tekrar içine dört adet zürafa yapacağım. Çok sık bir zürafa. Görmüş olduğunuz gibi. Geçiş zürafamı saymıyorum. Evet. Bu şekilde devam ediyoruz. Her on dokuz adet pırpır yaptık. Her birine birer tane zürafa ile geçiş yaptık. Şimdi geri döndük. Birbirine birleştirmeden geri döndük. Bunların da üzerine dörder adet zürafa çalışması yapıyoruz. Ben hemen yapıp geliyorum. Şimdi bütün halkalarımın, pırpırlarımın içindeki sık iğneleri dörder tane yapmak suretiyle bitirdim. Sıkılmayın diye ben bitirip geldim. Görmüş olduğunuz gibi hepsi bitti. Son halkamı da yaptım. Şimdi gül zaten gördüğünüz gibi marullanıyor. Yani şeklini, kendi şeklini alıyor. Böyle döndürerek son ipim yine iğnemde hiç çıkarmadım. Döndürüp dikiyoruz. Başladım ben dikmeye. Gör, görüyorsunuz herhalde diye düşünüyorum. Daha iyi odaklıyım. Evet. Şimdi şöyle çevirerek kendi şeklini diktikçe çevirdikçe alıyor zaten. Hususi bir şey yapmamıza gerek kalmıyor. Halkaların içinden, pırpırların içinden batıyorum. Böyle çevirerek dikiyorum. Çok tatlı minik güller oluyor. Dediğim gibi büyük güllerin ortasına tohum olarak da kullanabilirsiniz. Yemenilerde, yazmalarda da rengarenk yapıp kullanabilirsiniz. Şık ve aynı zamanda çok tatlı bir model. Bu şekilde çeviriyoruz. Hem çeviriyoruz hem dikiyoruz.
Ben suni ipekle yaptım. Filoş iple de yapılabilir. Daha parlak durur. Boyutu bir tık daha büyük olabilir. Buna dikkat edin. Çünkü suni ipler ince. Filoş ipler bir tık daha kalın. Çok değil ama ufak bir fark olabilir diye düşünüyorum ben. Görmüş olduğunuz gibi gülüm tamamlandı. Buradan aşağı batıyorum. Evet. Altta kalan iplerimi de yakıp yok edeceğim. Gördüğünüz gibi ikinci gülümü de bitirdim. Ufacıcık, tatlı mı tatlı, şirin mi şirin güller. Lila rengi ve krem rengi yaptım iki tane. Minyatür güllerimi yakından da göstermek istedim sizlere. Şu şekilde bir adet lila yaptım. Bir adet krem rengi. Videomda da izlediğiniz gibi gayet yapımı pratik, sıkmıyor, zor değil, oyalamıyor. Gayet önce gülleri yaparak pratik bir şekilde daha sonra yemeniye montajını yapabilirsiniz. Rengarenk uygulayabilirsiniz. İnanın her renkte çok tatlı duruyor. Özellikle kırmızı renkte, tabii kırmızı gül rengi olduğu için daha da kendini gösterecektir. Pembe. Ben lila ve krem denedim. Bunlarda da güzel durduğunu düşünüyorum. Gayet ufak tatlı minik güller oldu. Videomu umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abonelik ücretsiz. Abone olursanız sevinirim. Diğer videolarımdan da haberdar olmuş olursunuz. Videomu izlediğiniz için tekrar teşekkürler. Hepinize hayırlı günler.